Arkadaşlar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Tablodan çıkan atları. Grup yarışlarının olduğu bir program, kalabalık bir program. Genelde açık yarışlarda favori plase bitmesi beklenirken geçenlerde vardı böyle yine cumartesi günü sürprize gitti. Bayağı bir ciddi bir ikramiye vermişti, öyle hatırlıyorum ama grup 1'lerde özellikle favori plase arkadaşlar. Yani Yavuzhan Haber Batur yarışı mesela eskilerden hatırlayanlar. Bu tip yarışlar olması gerekir. Favori plase bitmesi gerekir. Yeri geldiğinde göstereceğim tabii. Maiden birinci koşu 11 nolu safkan grubun en kaliteli atı durumunda. Yarış görme avantajı da var. Favorim 3 rakibi. Yarışın favorisi 6. O da kazancı yüksek bir safkan. 3, 2, 9, 9'da kalite puanı var. Ekürlerde Luis Diaz, Irad Ortiz ortaklığı var. Bunlar da yazılabilirler ilk ayak için. Ancak 11'den iyi bir yarış beklerim bu şartlar altında. Eksik koşarsa 3. Bu da ciddi bir kazanma potansiyeline sahip bana göre. İkinci koşu açık dişi yarışı. 4 nolu safkan grubun en kaliteli atı. İyi de AGF'si var. Zannedersem geçtiği bir grup favori, o yüzden kazanması gerekir. 4 tek olur vaziyette koşuyor. Eksik koşarsa 6 yerine geçer arkadaşlar. Üçüncü koşu handikap yazıyor da burası handikap değil. Yani 102 handikapla 85 handikapın kilosu aynı olmaz. O yüzden burası şartlı. Bizim TJK'daki arkadaşları da uyarmak gerekiyor. Geçen de yaptılar bu hata. Şartlı yarışta 7 nolu safkan kazancı yüksek. Her ne kadar kaliteyi düşürmüş olsa da grup hani at bulmakta zorlandığım bir grup oldu. Uygun sikletiyle diyeceğim artık. Ben de favori koşuyor. Bu kazancı yüksek hazır kıta at. 4 yaşında atlar var. 4 yaşındaki atları işaretlememin sebebi bunlar 3 yaşlılığında handikap puanı aldılar. Yani kendi yaşıtlarını geçerek buraya geliyorlar. Şimdi kendi yaşından büyük atlarla karşılaşacaklar. Bazıları etkilenir. Hepsi değil ama bazıları etkilenir. Handikapının karşılığını koşmayabilirler. O yüzden 12 rakip olarak önereceğim. Bunda da kilo sıkıntısı var. 53 olmamalıydı. Daha 56, 54,5 şeklinde olmalıydı.
Gene de grubun en kaliteli atı olmasıyla önermek zorundayım. 4 yaşlardan 4, 2 bunlar da birinde AGF var, birinde kalite puanı var. Yazılması gereken atlar. 11, 1, 5 gibi diğer atlardan görebildiğiniz varsa ekleyebilirsiniz. Hani yarış 7'nin eksik koşması halinde karışabilir. 7'nin 12'nin eksik koşması halinde bence karışır düşüncesindeyim. Dördüncü koşu açık yarış. Evet. Evet, bu da anca sığdı. Açık yarışta 9 nolu Safkan grubun kaliteli atlarından, AGF almış atlarından olmasıyla 5 yaşında avantajıyla ben de favori koşuyor. Hazır kıta atların içerisinde, yani formda olan atlardan kaliteyi düşürmeyince favorim oldu. 1-4 bu atlara dikkat edin. Rakipleridir ki AGF alan atlar gene 1-4. 5-10 hazır kıta kaliteyi düşürmüş atlar. Aşağıda kaliteli atlar var. 3, 12, 13. 12 grubun en kaliteli atı. Bunlardan yeriniz varsa işaretleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu açık yarışı bu şekilde umarım geçeriz. Beşinci koşu açık dişi yarışı. Burada da Irat Ortiz 7 nolu Safkan tek olur vaziyette start alıyor. Grubun en kaliteli atına biniyor. Favori olmayan Irat Ortiz her zaman tehlikelidir. Her atı getirecek güç ve kapasiteye sahiptir. Attan önce jokey. Favori iken buna AGF ağırlığı biniyor. Favori atlarla ne yazık ki yarış kazanamıyor. Belki kendisi de şikayet ediyordur, o ayrı mesele ama favori çıkmayınca grubunda en iyi atına binince ben de direkt favori, yaş avantajı var. Mutlak kuponlarımızda bulunsun. Tek olabilir bu güzel AGF'siyle bence. 6 buranın sürprizini yapar. Altınoluk Safkan çok at yazan arkadaşlara. 5 yarışın AGF'si, haklı AGF'si. 62 kalite puanı ile hazır kıta atlar içerisinde. Çok sürprize de 2-8 nolu safkanları öneririm. 7, 6, 5 arkadaşlar. Bendeki sıralama bu şekilde. 6. koşu açık dişi tekrar. Bakın bu arka arkaya gelen açık dişiler dişi yarışlarında sürpriz ihtimalli yarışlar olduğu için bizde olduğu gibi programların ön tarafına alınmışlar. Tahminim o yönde. Hani bilhassa sürpriz atlar beklentileri var. O anlama geliyor ki burada da 7 nolu safkan grubun net kaliteli atı. Para kazanamamış, birincilik kazanamamış daha doğrusu. Dezavantajı 4 yaşında.
Yazılması gerekir. Kazanma potansiyeli bence en yüksek safkan. İyi bir attır bu. American Pura zaten orijinden de iyi bir orijine sahip olduğunu gördüğüm bir safkan. Diğer kaliteli at da o da aynı orijin American Pura. O da bir nolu safkan. Onda yaş avantajı var. Dörtlüye göre daha iyi bir nolu safkanın yaşı. Tecrübeli safkan, birbirlerine rakip olurlar. Yarışın AGF'leri 9 ve 4. Bunlar da yazılırlar ancak 7 ve 1 bende şanslı koşuyor. Dikkat edin derim. Yani bunların kuponlarda olması gerekiyor düşüncesindeyim. Varsa diğer atlardan tuttunuz arkadaşlar. 7. koşu açık yarış. Burada da grubun kaliteli atı AGF almış safkanı hazır kıta at. Bir nolu safkan yarışa ağırlığını koyar kazanabilir. Tek olabilir. Yani tek olur vaziyette koşuyor en azından. 6 ve 7 nolu safkanları rakip olarak önereceğim burada. Kalite handikap puanı iyi veren iki tane safkan var. 5 ve 3. Onlar da yeteri kadar diyeyim AGF almamışlar. O yüzden çok sürprizde öneririm. Bu açık yarışlarda genelde pek bunlar gelmiyor. Yüksek kalitede kalan atlar favori verilmediği ya da AGF çıkmadığı sürece genelde gelmiyorlar. O yüzden AGF çıkan kaliteli atlara direkt gidiyorum ben de. Burada da bir nolu safkan. İşte bunların sayesinde kazanır vaziyette duruyor. 6-7 eksik koşarsa rakip 5-3 her ihtimale karşı sürpriz potansiyelini barındıran safkanlar. 8. koşu açık 1. Bizdeki grup 1 açık 1. O seviyede bir yarış. 6 nolu safkan yarışın favorisi. Bende de favori olur. Irat Ortiz'de kazanabilir. Grup 1'lerde dediğim gibi favori plase. Plasesinin dezavantajı 12. 4 yaşının dezavantajını yaşasa da kalite puanıyla, kazancıyla tabii iyi yerlerde bitirir. İtiraz etmem, yazılır. Ancak hani çok at yazıyorsanız buraya bu AGF'yi yıkalım derseniz eğer 5, 9, 10 gibi, özellikle 10 gibi mesela grubun kaliteli atlarından sürpriz denemesi yapabiliriz. 10, 9, 5, 12 bunlar hepsini yazın diye de göstermiyorum. Tercih edebilirsiniz. Ama normalde altının Irad Ortiz'de grup 1 yarışı affetmez böyle yarışları Irad Ortiz şartlı değil. Ahmet Çelik bizdeki işte. Olmadık yerde yarış kazanır. Hadi dediğiniz zaman kazanmaz. Favoriyken adım attırmaz. İkinci, ikinci, ikinci. Irad Ortiz burayı alır grup 1 olduğu için.
Aynı bizim Ahmet Çelik vallahi aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Yani. İşte Adana'daki koşulardan aklımda kaldı iyice. 9. koşu açık yarış bu da 1 nolu safkan AGF, doğru AGF grubunda kaliteli atlarından bu AGF'yi alıyorsan kazanman gerekir. Geçilmeyen safkan son 4 yarışında tek olma ihtimali yüksek bir safkan. Bakın 4 nolu safkanın bu da yaş dezavantajları var. Yani abilerine karşı koşuyorlar. O yüzden ben de biraz geri planda kalırlar. O yüzden de rahatlıkla tek olabilir diye söyleyebilirim. Yeriniz varsa 4'ten başlayarak diğer atların yazımını size bırakırım. Kalitede kalan atlar var. 8 gibi, 2 gibi. Yani bunlar sürpriz atlar. 7 gibi yeriniz varsa yazabilirsiniz. Ancak tek olacaksa bir nolu safkan. Gulfstream Park bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.